Sıkıyorsun ya.
Yat ulan.
Sonra da parayı alıp zırhlı arabayla kaçmışlar.
Vay be. Yalnız var ya helal olsun abim ha. Yaşına göre isyan ediyor. Ya keşke zırhlı aracı da çalsalarmış. Ben normal arabada isyan edemiyorum. Hep kusasım geliyor ya.
Ay. Görüyor musun yavrumu, evi kurtaracağım diye hapislere düşecek. Ay şimdi onu orada şişlerler mi? Duşa girince üstüne soğuk sular mı atarlar? Uyurken orasını burasını mı ellerler?
Ya Muazzez 6 sezon içeri tıktım bebeği ya. Bir sakin olun. Aa, bizim faydasız bir oyuna gelmiştir. Çukura düşmüşlerdir. Bakkaldan sakız çalmıyorlar ki. Bankadan para çalınıyor. Vardır bir yanlışlık ya.
Bak bak görüyor musun gavur oğlana? Ben böyle bir sütyen banka zırh da yapsaydım demek ki kâr etmeyecekti.
Bak Kuddusi, eğer Cevahir içeri düşerse orada benim arkadaşım var. Onu bulsun. Karim Sait. O da yardımcı olur o.
Aman kosnik herif, senin de her bir yerde tanıdığın var. Hadi git de bir avukat bul ha. Önce böyle bizim gavur oğlanı kurtarsın, sonra da bizi boşasın ha.
Bu da mı gelecekti başımıza ya? Benim Cevahir'i kurtarmanın yolunu bulmam lazım. Çünkü o beni bir keresinde kurtarmıştı. Buldum. Allah'ım buldum. Gidip tuvalette düşüneceğim. Orada aklıma hep iyi fikirler gelir.
Yürgen. Bu sefer elimden kaçamayacaksın.
Yürsel! Banyo mu yapıyorsun?
Yok, tuvalete gireceğim. Tam teslim geldi de. Küçüklüğümden beri böyle yaparım ben. Babaannem alıştırdı. Serdir Mürsel.
Ben seninle tuvalete geleyim mi?
Doğru mu? Bizim tuvalet kültürümüz ayrı. Taharet alırım ben. Bak, Hades'ten taharet.
Ben senin için sünnet bile olurum.
Ya Mürsel yatıya mı kaldın? Neredesin senin? Oo, ne oluyor burada ya?
Tazan kilo yengenin durumu acilmiş de sıramı ona veriyordum. Yenge gel yap sen doyasıya.
Yenge sen geç şöyle. Claudia yenge sen girsene içeri.
Allah'ım ya.
Ya Allah Allah. Hadi sen git hadi yatağa hadi. Mürsel senin etlerini kibritle yakarım vallahi. Gir çabuk içeri.
Vurma yanıyor. Gücüme gidiyor.
Gir.
Bekle burada.
Gir. Hadi çabuk ol. Suyla falan oynama ha.
Tazan bitti.
Hadi yıka ellerini çık.
Vay. Anam baş... Lan lan! Anam başı.
Ana! O ne kadar içmek, o kadar içilir mi ya?
Şşt! Ne içmesi lan tırpan? Akşam suratımıza fısfısladılar ya.
Ha.
Anam bütün parayı alıp gitmişler lan. Dur ben bir kola çayım. Anam kafam.
Ha. Aha! Ana, telefon lan. Sağ yok ha. Benim olsun. Hem de makinalı.
Neredeyiz la bik? Bunlar bizi dağa mı kaldırdı? Ne attı la? Oğlum ne yapıyorsun lan içeride? Hadi lan. Taze gelin gibi bir kendine gelemedin. Oğlum herifler bütün parayı alıp gitmişler ya. Utanmaz şerefsizler. İnsan bir yol parası bırakır be.
Ceva ne yol parasından bahsediyorsun ya? Aslan zırhlı araç bak. Bununla gidelim eve. Zırhlı zırhlı.
Senin zırhını yırtarım ha. Allah Allah. Dün az kaldı ölüyorduk lan. Bu ne civeleklik mamana. Kafayı çalıştır lan. Zırhla gidip hırkız mı olalım? La yürü be. Camiden çıkınca yanlış ayakkabı giyip yadırgamayan Ulvi. Yürü lan.
Allah senden razı olsun Zek. Sayende annemiz ilk defa teşekkür görecek.
Zek, sen olmasaydın evden kaçıp tinerci olacaktım. Tinere vereceğim parayı sana verip sayende yıllık ödevden 90 aldım. Allah senden razı olsun. Bebelerin abaküs kafalı olsun.
O abin ya inşallah. Allah Allah. Tamam. Tamam ya. Arkadaşlar yeter bu kadar iyi istedik hatran ya. Hadi bakalım. Hadi.
Ailen için elinden geleni yaptın. Paranı da topladın. Artık bu son değil mi?
Varoş. Al bakalım şu 50 lirayı, geometri sınavında bana kopya ver.
Tamam lan. Tayanç denen rafine sığır. Şş, bana bak. Yalnız ben de öğrenci 100 tam 50. Sen bana bir 50 daha çıkar.
Al bakalım.
Ya hayır Zekai. Neden insanların geleceğiyle oynuyorsun?
Ya davşanım ben kimsenin geleceğiyle oynamıyorum. Bak bu bebeler ileride büyük adam oldukları zaman bize çok dua edecekler. Ben de ileride bir tane dershane açacağım. Seni de maaşlı davşan yapacağım ya. Allah Allah.
Ceva. Şuradan gazete alalım. Kurşun kalem veriyor bugün. Resmimizi basmışlar.
Niye lan, ölümden döndün diye mi?
Abicim bankayı soymuşuz yazıyor baksana. Korkut bu. Arkamızdan konuşmuş.
Bankayı soyacaklarını anladım ama mani olamadım. Zanlıları bulana İskender. Anam ben o kadar parayı nasıl çalayım la? O kadar cebim mi var? Ulvi yandık biz. Kesecekler totomuzu.
Ceva biz yapmadık ki ya. Soyguncular iftira attılar bize. Gidelim onları bekçilere şikayet edelim.
Ne bekçisi lan? Salıncağının zinciri mi koptu topaç? Şimdi bu haber Şükufe'nin kulağına kabararak gider.
Ana! Polisler, polisler, polisler. Polisler bize bakıyor. Gidelim girişelim.
Oğlum, panik yok, panik yok, panik yok. Sen, panik yok, koluma gir. Panik yok, koluma gir.
Girişelim.
Ha, alo, Kobra takibim. Şu anda peşimde polis var, ben seni sonra arayayım mı?
Polis mi peşinde senin? Doğru söyle Cevahir. Cidden siz mi yaptınız soygunu lan?
Ya olur mu kopçam? Ulvi denen kevgir yüzünden kaçıyoruz polisten. Eliyle gösterdi polisi.
Ben sana hiçbir şey demiyorum Cevahir. Sen derdine deva edeceğine kaçmaya devam et.
Dur dur kapama, şu ana ulaştım. Biz soymadık.